Adil Efe, bugünkü konumuz ne biliyor musun?
Bilmiyorum Alim Efe, söyle bakalım.
Sen İstanbul'un nasıl fethedildiğini biliyor musun?
Yok Alim Efe. Bilmiyorum.
Öğrenmenin yaşı yoktur Adil Efe. Ben sana anlatayım.
O zaman söyle bakalım.
bin dört yüz elli üç deyince aklına ne geliyor Adil Efe?
Düşüneyim. Senin doğum günün.
Bu da nereden çıktı?
O zaman benim doğum günüm.
Saçmalama Adil Efe.
Şaka yaptım. Şaka. İstanbul'un fethi tabii ki de.
Osmanlı Padişahı yirmi bir yaşındaki Fatih Sultan Mehmet ve komutasındaki Yeniçeri ordusuyla savaşmıştır.
Oo, yirmi bir yaşında çok genç, çok başarılı.
Yeni bir çağ başlamış İstanbul fethedildiği için.
Bizans askerleri geçmiş. Bizans yıkmak için.
Gemileri kafadan yürütmüş Fatih İstanbul'u almak için.
Hep gıpta etmişler İstanbul'u fethetmek için.
Evet Adil Efe, yirmi bir yaşındaki Fatih Sultan Mehmet ne kadar da büyük bir şey başarmış değil mi arkadaşlar?
Evet Alim Efe.
Yani e, İstanbul'u fethetmiş. İyi ki de fethetmiş.
Evet Alim Efe.
O zaman Adil Efe görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz arkadaşlar.
İstanbul'un fethinin yıl dönümü kutlu olsun.